Hep birlikte buradayız. Ben tekrar Kızılcabölükler Vakfı Başkanı Osman abim de oradan şapka sallıyor. Ben de buradayım diye. Evet, görüyorum. Herkese katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Hava sıcak. Sizleri burada çok içten duygularımla selamlıyor. Keyif, mutluluk ve huzur içerisinde daha nice festivallerde bir arada olmayı temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Hüseyin İnanlık Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız konuşmaları yapmak üzere.
Tavas Zeybek Kültür ve Sanat Festivali programımıza hepiniz hoş geldiniz. Efelerin diyarı olarak bilinen Denizli'mizin göz bebeği, Denizli'mizin incisi, Tavas'ımızın 5. festivalinde A'dan Z'ye bugüne kadar emek veren, gönül veren, uzaktan yakından gelen kıymetli misafirler. Belediye başkanımızın da uzunca bir süredir üzerinde çalıştığı, az önce de güzel bir şekilde özetlediği Tavas'ın nesilden nesile aktarılan ve gelenek göreneklerinin unutulmamasını sağlayan bu güzel festivale herkes bir katkı sunarak, enerji vererek, sinerji yaratarak bir emek sağlıyor. Kültürün, sanatın nesilden nesile aktarımını sağlayacak olan festivallerin Büyükşehir Belediye Başkanımız ve sayın vekillerimizin, il müdürlerimizin, siyasi partilerimizin, sivil toplum
Kültür ve Sanat Festivali'nin başarılı geçmesini, geleceğe birçok güzellikleri taşımasına vesile olmasını temenni ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Tabii Tavas bizim özümüz, Tavas bizim toprağımız, Tavas bizim doğduğumuz yer, doyduğumuz yer, çocukluğumuzun geçtiği yer, analarımızla, babamızla vakit geçirdiğimiz ve mezarların bulunduğu yer. Burası bizim ata toprağımız, gönlümüzün attığı yer, yüreğimizin attığı yer. Şu arka tarafta bağlar diye hitap edilen yere biz çok böyle yazın annemizle, babamızla gelmiştik pazar.
Düzenlediğimiz Tavas Zeybek Kültür ve Sanat Festivali'nin açılışında yine sizlerle beraber bir arada olmaktan dolayı çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Şöyle bakıyorum başkanım, her geçen gün böyle yenilikler katlanarak devam ediyor. 4 gün boyunca sürecek olan Tavas'ımızın tanıtımına da katkı sağlayacak olan hem de çok güzel bir mekanın yanı başında. Burası Bağlar Bağarası, Başkanım Osman Başkanım söyledi. O eski, tabii ben geliniyim. Kızı yani Tavaslı ama Tavaslıyım yani geliniyim artık, gelini olunca Tavaslı olduk ama tabii anlattıklarından duyuyorum kelleleri vesaireleri hiç bilmiyorum. Yani eve gidince Hüseyin'e mi söyleyeceğim bilmiyorum. Ben hiç Tavas kellesi yemedim yani.
Herkes Tavaslılığıyla buradan övünmeye övündü. Biraz önce bakanım dedi ki aslında sen de Tavaslısın. Ben de diyorum ki Tavas'a beni çeken bir şey var. Bir yakınlık var. Neydi o? Hani buraya derler ya Kale Davas. Benim de hanım Kaleli. Dolayısıyla Kale Davas, oradan bağlantıyı kuruyoruz yani. Değil mi? <laughs> Tabii ki Tavas'ın burada incisi, değerleri anlamında baktığımızda çok değerli bakanım Nihat Zeybekçi abimiz, kardeşimiz gerçekten hem denizimize, hem Tavas'a, hem birçok ilçesine, aynı zamanda ülkemize her bulunduğu görevde belediye başkanlığından bakanlığına kadar çok güzel görevler yaptı.
42 derecelik sıcağından sonra buraya gelince milletin iştahı açıldı. Habire yoğurt muhabbeti, <laughs> kebap muhabbeti. Bu toprakların çocukları olarak tabii ki her taşında, her dağında, her ovasında, her bağında hatıralarımız var. Osman Bey kardeşim de anlattı. Buraya geldiğimde hep aklıma gelen odur benim. Burada bağ pazarı kurulduğunda Tavas buraya taşınırdı. Bağlara taşınırdı. Burada etrafta bütün her bağın içinde de o muhteşem Tavaslı ustaların yaptığı taş evler. Şimdi gelirken aradan yine gördük. O taş duvarlar var. Bir tane çamur veya içinde harç yok ama o duvarlar 100 yıldan beri ip gibi öyle duruyor. Her köşesi tarih, her köşesi zanaat, her köşesi kültür. İnanın o kadar çok zenginiz ki bunları saymak da bitmez. Buradan başka bir anlam çıkmasın tabii. Ya? Evet. Ben emeği geçen başta
Kara üzüm salkımı, yumacı gazime, benim yarim saklı mı? Bir o görem yüzünü, hopur hopur azime, kaybedivecem aklımı. Bir o öpem yüzünü, hopur hopur azime, kaybedivecem Aklımı aşağı köyün mınarları da yandan harlıyor amanin, Azimem kızın saçları da parlıyor. Bizim köyün mınarları da yandan harlıyor amanin, Azimem kızın saçları da parlıyor. Bağ girdim üzüme, yummacık azime, çubuk değdi gözüme. Benden utanan yarim, hopur hopur azime, elek gelsin yüzüne. Benden utanan yarim, hopur hopur azime, elek gelsin yüzüne. Aşağı köyün mınarları da yandan harlıyor amanin, Azimem kızın saçları da parlıyor. Bizim köyün mınarları da yandan harlıyor amanin, Azimem kızın saçları da parlıyor. Aşağı köyün mınarları da yandan harlıyor amanin, Azime de kızın saçları da parlıyor. Bizim köyün mınarları da yandan harlıyor amanin, Azimem kızın saçları da parlıyor. Evet efendim, hoş geldiniz değerli konserimize. Çok fazla konuşmayacağım. Denizli'yi Denizli yapan değerli büyüklerimize saygıyla selamlıyorum. Burada olmamı sağlayan değerli belediye başkanım Hüseyin İnamlı hocama da çok teşekkür ediyorum başkanıma. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu kadar değerli insan olunca hatta biraz da titriyorum. Avrupa'na soksa iyiymiş. <laughs> Sağ olun. Efendim, bugün şöyle renkli türkülerden seçtik size. Sıkılmayın diye. Hem orkestramızı da zevkli bir şekilde izlemiş olursunuz. Ve bildiğimiz türküleri beraber söylersek çok memnun olurum efendim. Teşekkür ediyorum.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Sizde? Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile, dile, dile yar, dile, dile, dile yar, dile, dile yar. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile, dile, dile yar, dile, dile, dile yar, dile, dile yar. Fanidir dünya fani, alır da vermez ya sizde. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Dile, dile, dile yar, dile, dile, dile yar, dile, dile yar. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Dile, dile, dile yar, dile, dile, dile yar. Gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, ölüme dom dom kurşunu. Kaşların arasına domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, bir avcı yedi beni, bin avcı yesi de şimdi. Ah dedim, yaremi bağladı, ah dedim Bağladım, yaremi bağladım, ey diyar boynun eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, bölüme domdom kurşunu. Bir alkış alabilir miyiz efendim? Mahsuni yar benim halım anlasaydın, halım anlasaydın, bütün dertliler gibi inleyip dinleseydin, dinleyip inleseydin. Ah dedim yaremi, ah dedim yaremi bağladım, ey diyar boynun eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, bölüme domdom kurşunu. Gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, bölüme domdom kurşunu. Gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, bölüme domdom kurşunu. Sesi güzel değil mi? Başkanım, Şükrü abimizin sesini duysanız bayılırsınız da söyleyivermiyor. <laughs> O zaman hep beraber bir türkü daha söyleyelim. Şöyle Neşet Ertaş Baba'dan. Sonra yöreye döneceğim.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Bir rengi gözüme solan dünya. Siz de şimdi. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı görünce olacak sandım. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı görünce olacak sandım. Boşuna aldandım, boşuna yandım. Ben giderim ellere kalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, Yalandan yüzüme gülen dünyada, yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya.
Evet efendim, renkli olacağını söylemiştik. Sezer'de de geleceğiz. Teke müziğini yaparlardı. Tabii şimdi günümüzde çok az kaldı. Yani herhalde şu anda 40 kişi falan yok bu enstrümanı çalan. Biz Büyükşehir Belediye'miz, işte değerli Osman Zolan Başkanımızın önermeleriyle kırsaldaki köylerimize gittik. Acıpayam'daki ve diğer ilçelerimizdeki. Bu yıl nasip olursa buradaki gençlerimizi araştıracağız. Buradaki gençlerimizi araştıracağız efendim. Üç telliyi yaygınlaştırmaya çalışıyoruz ve yeni nesile aktarmaya çalışıyoruz. Baya şu anda 5-6 tane öğrencimizi yetiştirdik. Hatta geçen hafta TRT'ye de haber oldu bu. Denizli Büyükşehir Belediye'mizde ve Acıpayam'da devam ettik. 2 yıldır ben kendim devam ediyorum efendim. Bu sene de nasip olursa Tavas'ı da diğer ilçelerimizi de kapsayacak şekilde gençlerimize bu enstrümanı aktarmaya, öğretmeye çalışacağız inşallah. Şimdi bundan da birkaç tane örnek verelim size. Ondan sonra tamam. Tamam efendim. Aşamdan uyumadım, aşamdan uyumadım, uykumu doyamadım, uykumu doyamadım, uykumu doyamadım. Köpek gözün kör olsun, köpek gözün kör olsun, yar gelmiş duyamadım, yar gelmiş duyamadım, yar gelmiş duyamadım.
Kiraz koydum sepete, kiraz koydum sepete, Mehmet olan tepede, Mehmet olan tepede, Mehmet olan tepede. Mehmet olan dururken, Mehmet olan dururken, Doleş Osman Toka'da, Doleş Osman Toka'da, Doleş Osman Toka'da. Çivi çaktım tepeye, çağırın gelsin Fatme'ye. Fatmam nereden öğrenmiş aygın baygın yatmaya? Fatmam nereden öğrenmiş aygın baygın yatmaya? Dere geliyor dere, yalelel yalelel, kumunu serre serre yalelel. Al götür beni dere, yalelel yalelel, yarın olduğu köye yalelel. Al götür beni dere, yalelel yalelel, yarın olduğu köye yalelel. Amanın aman aman zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman yalelel. Amanın aman aman zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman yalelel.
Bu akşam aynı zamanda saat 21'de Ali Kınık konserimiz bizlerle birlikte olacak. Efendim çok değerli sanatçımız Sadi Cesuroğlu'na plaketlerini takdim etmek üzere önceki dönem bakanımız Sayın Nihat Zeybekçi'yi bir kez daha alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
Kültürümüzü yaşatan değerli sanatçımıza güçlü alkışlar gelsin bu güzel tabloya. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olsunlar, var olsunlar.